Yearly Dose of Internet. It's that time of the year again. It's time to showcase the best videos from my YouTube channel of the past year. So sit back, relax, and enjoy the best that the internet has to offer for twenty twenty.
Don't say anything.
Ananı. Size bir şey söyleyeyim mi? Bak o çocuğun ciğerine kadar gitti o. <laughs> Ciğerine kadar gitti onun. O sonra pancar gibi olmuştur. Gözler sulu sulu böyle. <laughs>
Pickle.
You are.
Yeah, shut up, honestly.
You're gonna, you know what? Next summer you're gonna be wearing your string.
Jamin. Which way did he go?
The best of the ya iki bin yirmiyi yılda bir çıkıyor dedi. Bekliyorlar bir yıl, en iyilerini buraya koyuyorlar, öyle mi? Güzel. Güzel seri o zaman.
Summer you're gonna be wearing your string.
Jamin. Which way did he go?
Abi fark ettin mi, yeni sigara yakıp duruyorsun. bir, iki, üç, dört. Yayını başlayalı iki saat olmuş. iki saatte dört sigara içmişim, beşinci bu. Az değil bu arada, çok da. <laughs> Amına koyayım harbiden lan. iki saatte beş sigara çok değil be oğlum. Kim bir saatte bir sigara içiyor ya? <laughs> Ha bir dakika bir dakika. iki saatte beşinci sigarayı yakmış olsam. Hasiktir. Ama bu bir tek yayında oluyor, yayında. Ben yayın dışında bu kadar içmiyorum. İnanın bazen içeri oturuyorum. Netflix'te dört bölüm dizi izliyorum. Aklıma sigara bile gelmiyor. Ya he he ne yemin ediyorum lan.
Kai. Come. Come.
These students visited an elephant sanctuary, and this elephant slapped a phone away.
Oh, okay. My God. Okay, I guess we don't get too close.
Sanctuary, and this elephant slapped a phone away.
Eline gelmiş lan.
Okay. Okay, I guess we don't get too close to
Evet, asıl kameradan görmek lazım o kız videoyu alıyorsa.
Jaden has one dollar bill, one quarter, and two pennies. How how much money? How much money does he have? Jaden broke. <laughs>
<laughs>
This guy was going for a drive
Tipe bak.
in his convertible when the roof flew right off.
Az siktir.
Let's go. Let's go.
Kadının müdahaleyi gördü. <laughs> Şerefsize bak ya. Oha.
This person can take their nose and push it to make it completely flat.
Denemeyin bu arada oğlum, bunu denemeyin şu an. Kim itiyor?
This is what the heartbeat of an artificial heart sounds like.
<laughs> Ya abi duyulmamıştır dedim ya. Nasıl duyuyorsunuz ya? Ses bile çıkmadı. Sıçacağım, mikrofonu değiştireceğim <laughs> ben ya. Dedim çaktırmayayım hani belki kimse duymamıştır. <laughs> Allah'ım ne oluyor boğazıma ya? Ne oldu anlamadım, kendime gülüyordum.
This is what the heartbeat of an artificial heart sounds like.
Ay bypass olmuş. Oha, kalbinin sesi mi bu?
These are striped eel catfish, and they swim together as a giant group to protect themselves from predators.
Tiplere bak, kendini korumak için böyle koloni halinde, halinde geziyorlarmış.
This cat just got a brand new automatic litter box. This person climbed to the top of this mountain in Switzerland and got this incredible shot.
Ah siktir. Çok iyi görüntü. Reis ne yapıyorsun sen orada ya?
Hey, hey boy, what's up? <laughs>
I found this guy on the internet that can chug water bottles really, really fast.
First one.
Hoş geldin bunu.
One done. Another one. All done.
Bunu ben de yaparım lan. Zor mu? Niye yapmayayım lan? Abi etraf su olacak ama ya. Bunu duşta bir denemek lazım önce. Bunun bir tekniği var mı? <laughs> Abi burnundan çıkar. Zor. Bunu denemek gerekiyor. Deneyeyim mi bir? Hayır, acaba çekiyor mu kendine böyle diye çekiyor mu? Ciğerini mi açıyor? Ne yapıyor? Aa. Bunu denemeden... Bu tekniği vardır bunun. Buram acıdı bak. Nasıl alınır bu? Yapsam boğulabilirsin. Genzine kaçar. Kaçtı mı çok acı verir. Burnundan çık, ağzını tutmamak lazım. Serbest bırakmak gerekiyor. Kanalları açman lazım. Bakarım bir ara.
<laughs> O şişkoya bak. Bu arada o su içmenin çok zor bir şey olduğunu düşünmüyorum ya. Onu bir öğreneceğim. Ah siktir.
That's close enough. Get.
This is called a sea angel, which is a
Ah siktir, bu Sea Angel çok iyi oğlum.
type of slug that can swim deep underwater.
Tipe bak. Buna, buna değersen ağzına sıçar yüksek ihtimalle. Deli zehiri vardır bence.
These guys found a baby owl and decided to become friends with it.
Guys, this is me, my new boy, Oliver the Owl.
<laughs> Nobody, nobody will ever
Hey.
Isırır vallahi bak söyleyeyim.
believe this is a
Oh, you're too young. You're too young. No, he's too young. We can't now.
He's not gonna drink it.
What is it?
This building is using a giant screen to make it look like it's filled with water.
Oy. Gerçek mi lan bu?
No, do it. He's just nice. He doesn't know.
No, it's okay. Come back.
Evet, hemen bakıyoruz. Kemal şakası kim yapacak şimdi? Kemal, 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 evet. <laughs>
They will. Look, he just has to. Yeah.
This mother gave her baby a taste of their own medicine.
Ablacığım ne yapıyorsun? Bunlar tenine değerse ağzına sıçılır.
Hiç bok olmuyormuş.
This squirrel wanted to bury his nuts in this girl's hair.
Oğlum bu Tayfun diye biri vardı ya. Tayfun muydu? Sincap'a bakan. Siz onun haberleri, haberlerini izlediniz mi? Oğlum şok oldum. Şok oldum. Yani böyle bir mevzu ilk defa görüyorum hayatımda. Bir ara yazın bakın bak internette. Dumur olacaksınız. <laughs> Tayfun Escobar yazmış şuraya.
This is what the world record of stone skipping looks like.
Yok artık.
All right, here we go. One, two, three.
These people saw a
Aferin lan. Bu arada e, Fitflix'te bir tane diziye başladım. Enteresan gidiyor, öneririm ama adını bilmiyorum. Japon dizisi. Ee, oyun oynuyorlar. Öldürmeli mi öldürmeli. Borderland miydi neydi? İyi oldu önerdiğin abi. Dur bekle. Japon dizisi. Basit düşün. Fitflix. Görseller. Çıkmadı. <laughs> Borderland yazsam. Çıktı. Alice in the Borderland'miş harbiden. Aynen yazıyorlar. Kore mi? Kore değil lan. Kore dizisi değil ya. Japon değil mi oğlum onlar? Ya ne boksa işte oğlum. İzleyin. Ben Japon diye biliyorum bunu ya. Japonca konuşuyorlar oğlum. Ya çok biliyormuşum gibi bir şey yapmayayım da. Dur lan. Alice in Borderland. Oğlum müziğini bile Hiroaki Tsutsumi yapmış ya.
Japon Japon.
A bear that got too close to their car, so they tried scaring it away. Close to their car, so they tried scaring it away.
<laughs> Ya yine gidişe bak.
A fisherman gave this pelican a big hug.
Aa. Ana hep balık veriyor demek.
This bodybuilder has complete control over the muscles in his body.
Anladım abi. Herif bütün parça aynı benim vücut bu arada. Benimki de böyle sallanıyor. <laughs>
Did you just do that by himself?
Yep.
Harbi bunu kendisi mi yaptı? Oo. Kadın o yüzden şaşırdı.
Did you just do that by himself?
Yep.
This otter doesn't like that this plastic box is getting sprayed.
Ya müthiş bir şey bu ya.
Janice. Janice. Say hi.
This photographer stabilized his camera in a way that showed the earth rotating. Here's a cat that stands like this.
O neydi abi?
Here's a cat that stands like this.
Bana biraz sallamasyon geldi ama.
Did you hear the jingling of the sleigh bells? That is one of my favorite sounds of the
<laughs> MasterChef Kids.
These people watch the clouds roll over the hills in Australia.
Oğlum çok daha şöyle bir o çocuğum olsun ya. İsyankar olsun böyle. Amına Nasıl vuruyor ya?
These people watch the clouds roll over the hills in Australia.
Şuursuzca vuruyor.
This driver ran into a giant rock and didn't even really seem to notice.
Oha artık ya. Nasıl farkında olamazsın ya?
Here's a dog that only has two legs but doesn't seem too bothered about it.
Canım benim ya. Ulan. Ah! <coughs> Köpekteki dengeye bakar mısınız? <coughs> Köpekteki dengeye bak. Siktir et suyu içişim. Boş ver şimdi. Tekledim onu. Dur şu döktüğüm suyu da şuradan içeyim bari. Canım benim ya. Sol iki bacağı da yok. Ama dümdüz koşabiliyor.
This tortoise loves to climb to the top of this hill so it can slide down on his belly.
I cannot with him.
This is what an airplane pilot sees when flying through a snowstorm. Here's a deer that loves eating bananas.
Domuz lan bu. Yemin ediyorum bu domuz bu. Hoş ağzına bak.
This photographer likes to film the world and make it look super small.
Nasıl R P yaptım ama?
This is called a hooded grebe, and they have one of the most ridiculous courtship dances you will ever see.
Allah Allah.
Have you ever seen a baby wombat?
Allah'ım ya Rabbim ya. Hoş, hem çirkin hem çok tatlı ya.
Some cars have built-in air jack systems to make it really easy to change the tires.
I wanted to quickly mention that I have a new channel called Daily Dose of Gaming if you wanted to get to know me. I
Çok tatlı değil mi? Benim ablamın kedisi vardı, o da böyleydi. Senin de Alman yok mu arabadan? Var kardeşim tabii, hemen alayım. Haftaya alıyorum. Direkt alayım, bunu da videosunu çeke- çekerim size. Gösteririm böyle altlı üstü yeni arabam diye, böyle caps lock'la yeni arabam. Yeni villam. Yeni yatım. İşte başka ne var? Başka bir şey var mı? <laughs> Ya yenge ne ya? Yeni yengemiz. <laughs> Videonun çirkinleşsene. Arkadaşlar yeni yengeniz. <laughs> Sadece çekiyor. Merhaba de. Ha ben tam yeni L koltuğum diye söz çekeceğim lan. Söz yeni L koltuğum diye yarın kurulduğunda videosunu çekiyorum. Yeni lüks L koltuğum. Başlık bu. Yüksek ihtimal elli bin izlenecek ama olsun. Çekiyorum lan. Dis attım ya. Ya oğlum disse dis. Benim hoşuma gitmiyor oğlum, söylüyorum. Yani yeni lüks villam falan, yeni malikanem falan, öyle videolar ben sevmiyorum abi. İnsanın malı kendinedir. Ee, hani içeriğini anlatırsın, içeriğini gösterirsin, ayrı konu. Hani bir, bir, birine bir şey yarıyordur, gösterirsin de. Ee, ben o konsepti sevmiyorum. Ben mesela yeni ev vlogum diye çekmi ev ev vlogu çekmiştim ya. E yarram sen de oradan çektin diyebilirler. Diyebilirsiniz. Ama oradaki amaç şuydu, unutmayın. E, bu ev şu an boş halde. Normal bir ev. Hani bir yerlerini yapacağız. Onların serilerini çekeceğim. E, siz de fikirlerinizi...
Selamun aleyküm.
Beğendiyseniz beğenmeyi, kanala hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
Çana tıklamayan toptur.
Abone olun. Sen de abone ol. Sen de abone ol. Sen de abone ol.
Kendinize dikkat ediyorsunuz. Öptük sizi. Bay bay.
Ee, kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Şöyle bir reklamda bastım gitmeden önce. Bay bay brolar.
Hadi arkadaşlar, çok yoruldum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.